Canımız, tekerlemelerimiz sadece eğlenceli dil oyunları değil, dil gelişimine büyük katkı sağlayan araçlardır. Tekerleme söylemek dil becerilerini geliştirir. Sizlerin daha doğru sesleri basarak doğru, anlaşılır ve temiz konuşmalar yapmanıza destek olur. Kelimeleri daha doğru, daha hatasız bir şekilde telaffuz etmenize yardımcı olur. Tekerlemeleri ezberlemek ve o ritmik sırayla ifade etmek beynin dikkat ve odaklanma merkezini de uyaracaktır. Gördüğünüz gibi hem eğlenceli hem de birçok noktada hayatımıza destek olacak etkinliklerden oluşuyor tekerlemeler. O halde gelin hep birlikte şu tekerlemeyi söylemeye çalışalım.
Bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozalı bozbaşlı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozalı bozbaşlı pis porsuğa demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da ona cevaben, sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsukum demiş. Oh!